Coş, coş karabaş, coş. Oğlum bunu yet. Yetti mi abi?
Ne oldu lan?
Bak Ahmet bak.
Ne oldu?
Onların arkasına gidiyorlar. Diğerlerinin arkasına gidiyorlar.
Dur hele dur bak, çevir önünü çevir. La davana oğlum.
Kız bunlar ne böyle Allah hayvan? Hiç görmüyorsun oğlum.
Ali'yim ne yapıyorsun la? Dur dur coş.
Neredeyiz biz şimdi burası? Tam olarak neresi?
Şu an Karadede ziyaretine üç yüz kilo, üç yüz metre yakın bir yerdeyiz.
Şu an Karadede'yiz biz. Karadede. Nurhak ilçesine bağlı Ağacaşar köyünden Karadede mevkisi yaylasıdır.
Karadede ziyaretine. Nurhak Dağı.
Tamam.
Sorun.
Kaç tane koyununuz var? Buraya ne zaman geldiniz?
Valla biz buraya beşinci ayda geldik. Ortalama iki yüz elli üç yüz tane koyunumuz var.
Peki bu sütleri ne yapıyorsunuz?
Bunları peynir yapıyoruz. Haftada iki üç kez işte Elbistan, Nurhak götürüp satıyoruz.
Ya işte bura doğaldır yani, ufak tefek şeydir, önemli değil.
Peki beşinci aydan ne, ne zamana kadar burada duruyorsunuz?
Dokuzuncu aya kadar duruyoruz.
Biz bir ay, bir ay falan burada kalırız.
Dokuzuncu aya kadar.
Sonra yukarı çıkarız Nurhak Dağı'na.
Hı hı.
Yani biz bu işi onun onuncu aya kadar yaparız.
Peki ondan sonra koyunlar ne oluyor?
Ondan sonra bu hayvanlar gebe kalıyorlar.
Ha, ama nerede tutuyorsunuz?
Nurhak'ta ahırımız var.
Ha.
Ahırda tutuyoruz.
Peki, peki hani e, hayvancılık yapmak isteyen insanlara önerileriniz var mı?
Kızım gider misin oradan?
Karlı bir iş mi?
Vallahi yani şu bu devirde hayvancılık yapan insan çok az.
Evet.
Yani tercih eden insan çok az.
Gel.
Tabii ki şartları da çok zor.
Özgür eyle.
Ama yine de bizden bizim tavsiyemiz herkes yapsın isteriz. Üretim bizim ülkemizde daha çok üretim olsun deriz.
Üretim şart. Ülkemiz için üretim şart diyoruz yani.
Yani ne bileyim yani eskiye bakarak hayvancılık çok az Türkiye'de.
Evet.
Peki sürekli yayladasınız ya. Zamanınız nasıl geçiyor? Canınız sıkılıyor mu hiç?
Vallahi yok, işimizin yani biraz ağır olduğu için işten kendimize boş vakit bile ayıramıyoruz. Onun için zaman nasıl geçtiğini bilmiyoruz.
Peki verdiğiniz emeğin karşılığını alıyor musunuz?
Hayır.
Vallahi ne diyelim, biz şu durumda bu hükümette karın tokluğuna çalışıyoruz diyelim. Ne bileyim yani ithal olan peynirin kilosu otuz lira, otuz altı lira, otuz iki lira markette.
Saman ithal, arpa ithal.
Biz yirmi yirmi beş liradan, yani geneli böyle.
Bırak.
Bu şekilde olduğu için yani memnun değiliz. Yapıyoruz ama mesleğimiz için yapıyoruz.
Peki ürünlerinizi satmakta zorluk çekiyor musunuz?
Yani çekiyoruz. Yani köylü olsun, hayvancılık olsun, çoğunluğu çekiyor yani. Hı hı.
Peki insanlara bir önerileriniz var mı?
Vallahi önerilerimiz, herkes bu işi yapsın diyorum. Özellikle de bayanlar diyorum. Yani eşlerine yardımcı olsunlar.
İnsanlara mı bu devlete mi?
Özellikle bu işlerden yani bayanlar çekildiği için az yapılıyor bu işler.
Anlayamadım ben.
Herkes eşine biraz destek olsun diyor. Bu kadar yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şehirle e, burası arasında bir fark var mı psikolojik olarak?
Yani muhakkak vardır.
Yüzde yüz, yüzde yüz var, yüzde yüz,
Şehirde gürültü
Yüzde yüz vardır.
yüzde yüz.
Bir de şehir hayatı başkadır, yani yayla hayatı başkadır.
kirliliği zaten bitiriyor insanı yani.
Tabii ki bu hayatı bilmeyenler belki ağır gelir. Yani bilmedikleri için belki zor gelir.
Bilmeyenler yaşasın.
Ama normalde bilen insanlar da
Şehirden çok burayı tercih eder.
yaşamasını sever yani burada.
Mesela şehirde bir insan belki saatlik yirmi liraya çalışmıyordur da günlük yirmi liraya çalışabiliyordur. Ama siz burada bir litre sütü beş liraya satıyorsunuz örneğin.
Ama
Şehirde yaşamaktan daha iyi değil mi? Daha karlı değil mi?
ya yaşam tarzı için iyi, karlı ama biz bunları aldığımız yemler, ilaçlar, ne bileyim biz bu
Yem alıyor musunuz burada?
Girdisi çok fazla olduğu için meblağ yükseliyor.
Kırkımı. Biz bunları işçi işçiyle yapıyoruz. Mesela o hepsi o işçilerin masrafı bizim masrafımız derken yani biz de onlardan fazlaya çıkan çıkmıyoruz yani.
Hepsi ithal geliyor.
Tamam oğlum abiye var ama ben bak koyun sağıyorum
Aynı.
Peki teşekkür ederiz.
kendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi yok. Zorluk oluyor mu? Çocuklarınız da var galiba.
Onu köye gönderiyoruz ya. Köyde yıkatıp getiriyoruz tekrar.
Ha.
Hı hı, evet. Köye gönderiyoruz.
Böyle bir... Peki böyle sebze falan öyle şeyler bulmada
Onları peynir satmaya gittiğimiz zaman ihtiyacımızı karşılıyoruz.
tedarik.
Evet, evet.
ELBİSTAN pazarından temin ediyorlar yani tamam.
Hı hı, evet.
Peki başka yaşadığınız zorluklar var mı burada?
Vallahi gör, göründüğü gibi yani görünen köy kılavuz istemez mi derler yani öyle.
Evet.
Çok zor yani hayvancılık. Gerçekten çok zor. Göründüğü gibi değil.
Peki.
Ne bileyim. <laughs> Herkesin yaşam şeyi şartları farklı yani
Evet. Farklı.
Bırak.
Evet.
yaşam tarzı. Şunu al.
Peki teşekkürler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi insan, ya insanlarımız yani iyiler müstesna anlayan insanı ama burada şimdi bir kız istemeye gidiyor, atıyorum bir gencimiz.
Hı hı.
Diyor ki işte sen davar işi yapıyorsun, sen koyun yapıyorsun. Diyor ki işte bu kokuyor, yani özür dilerim.
Hı hı.
Bu diyor işte ama sosyal düşünmüyorlar. Şimdi burada bu insanlar peynir üretmese, süt üretmezse, petrolcü mazot üretmezse, çiftçi e, karpuz, patates, kavun üretmezse ne olacak? Yani tek taraflı düşünüyor. Şimdi burada gençlerimiz yani evlenmek için kız bulamıyorlar. Yani bu davar işi yapıyor diye ama bu sosyal bir varlık. Yani insanlar Türkiye'de bir bütündür. Birbirini tamamlıyordur yani. Biri birini tamamlıyordur. O yüzden yani bazı insanlarımızın böyle bir tam köylü hayatını, yaylacılığı böyle bir özveriyle gerçekten düşünmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Üretim şart, ülkemize, hükümetimize sesleniyoruz buradan.
Eti, sütü üretimin devamlılığı esastır, şarttır yani.
Evet, üretim şart. Üretim olmazsa hiçbir şey olmaz yani.
İthal almak istemiyoruz.
Geleceğimiz için, ülkemiz için üretim şart diyoruz.
Bizim e- bizim emeğimiz dururken yani yabancıların malını niye para ettirelim ki?
He?
Niye?
Ama herkes sizin gibi yapmıyor işte bu işi. Ya yapsalar.
Vallahi yapmalarını rica ediyoruz öyleyse biz de.
Bir zaman gelecek
Samanı bile
İnşallah keşke
yapmak zorunda kalacak.
ithal ediyoruz.
Doğru
yani keşke
Samanı.
doğru biliyor biliyor haberim
yapsalar.
Yani samanı bile ithal ediyoruz.
var. Her şey tek zaman değil ki. <laughs> Toplu ne kadar ithal ediyoruz abi?
Yani.
<laughs> Aynen.
Kuru kuvanya mı diyor ne diyor, biz köylük çok aklımız yetmiyor, süt ürünlerin birçoğu oradan geliyor yani.
Öyle. Canım öyle.
Enişte.
Yani o yüzden biraz daha derin değişik siyasetlere girmemiz.
Yani şu hükümet
Dost dost efendim dünyada bunca rezalet. Yıllar yılı başımızda taç bizim.
Suç bizim, suç bizim.
Namussuzlar adam vurur marifet. Gerçeği söylersek hemen suç bizim, suç bizim.
Suç bizim, suç bizim, suç bizim dost, suç bizim,
Suç bizim dost, suç bizim, suç bizim, suç bizim.
suç bizim. Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Bülbül gibi cemaline aşıkım olayım senin.
Tam orijinal yerli işte yörenin yerli halkı.
Bülbül gibi cemaline aşıkım olayım senin.
Dost yak beni, yandır beni, aşk elinden kandır beni. Dost yak beni, yandır beni,
aşk elinden
kandır beni. Sarhoşuma yıktır beni, destanın olayım seni.
Burada radyo çekiyor mu?
Radyo biraz çok kısa çekiyor yani.
Destanın olayım seni. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Hırka ile çaldan geçir, bir yanın olayım seni. Aşk elinden destan geçir, bir yanın olayım seni. Şeyhullah der benim hocam, kendinden adırma nice. Yahu gündüz yahu gece, destanın olayım seni.
Yahu gündüz
yahu gece, destanın olayım seni.
Masum.
Meri keklik kayaların başında öter dertli dertli ahuzar olur.
Sesi de yanak bir şarkı söyle dinle ya.
Heh, Türkü.
Alem mi?
O zaman gençlere katılayım ben şuraya. Mahsuni Baba'nın türküsü Nurhak Dağı'na. Nurhak Dağı senin yüce başında, Nurhak Dağı senin yüce başında, Ağustos'ta duman olur kar olur. Merikeklik kayaların başında öter dertli dertli intizar olur. Merikeklik kayaların başında öter dertli dertli intizar olur. Hani nerede benim ince boylu Sinan'ım?
boylu
Ah, ataş düştü yüreğime yanarım. Yiğit yiyen dağlar sizi kınarım. Bundan sonra dönmek bize nar olur. Kaçak yiyen dağlar sizi kınarım. Bundan sonra dönmek bize nar Olur. Der Mahsuni fermanımız yazılır. Mezarımız yüce dağa kazılır. Bu düzen böyle gitmez, elbet düzelir. Köklü fidan kesildikçe var olur. Bu düzen böyle gitmez, elbet yıkılır. Köklü yiğit kesildikçe var olur.
Buradan nice Abdurrahim Karakoçlara, nice Aşık Mahsuni Şeriflere, nice Aşık Ali Nurşanilere selam olsun.
Selam olsun.
Mekanları cennet olsun.
Cennet olsun.
Var olsunlar.
Saygılar, selamlar.
Arkasında
Sizlere de çok teşekkürler. Böyle bu dağlara gelip bu orijinal yerlere, halkın içine, halkın adamı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Hey!
Suya düştü, su duruldu
hey.
Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim
kırılsın.
Tev tev tellerine, kurban olan dillerine vay. Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim kırılsın. Tev tev tellerine,
kurban olan dillerine vay.
Altın yüzüğüm kırıldı hey.
Suya düştü, su duruldu hey. İki kere söylüyor, yanlış.
Dediler yarim de gelmiş,
İnce de bellerim kırılsın. Tev tev tellerine, kurban olan dillerine vay.
Altınların al edeyim hey, üzerimi çul edeyim hey. Göl başını
yol edeyim,
hiç gelemem emmim kızı. Tev tev tellerine, kurban olan dillerine. Göl başını yol edeyim, hiç gelemem emmim kızı.
Tev tev tellerine, kurban olan dillerine vay.
Hani benim ince boylu Sinan'ım, ah yüreğime ateş düştü yanarım. Koçak yiyen dağlar sizi kınarım. Bundan sonra dönmek bize nar olur. Yiğit yiyen dağlar sizi kınarım. Bundan sonra dönmek bize nar olur.
Der Mahsuni fermanımız yazılır, mezarımız yüce dağa kazılır. Elbet düzen böyle gitmez düzelir. Köklü fidan kesildikçe var olur. Elbet düzen böyle gitmez yıkılır. Köklü yiğit kesildikçe var olur.